Sosyal medya platformu Twitch son dönemin popüler uygulamalarından, sistem içinde para aktarılabiliyor olunca da dolandırıcılar gözlerini bu uygulamaya dikti.
Abi aferin maferin demeyin, dur.
Bakın illegal bir şey olsaydı diyorum, Twitch zaten buna izin vermezdi. Başta Twitch izin vermezdi, anladın mı?
Böyle yayınlara devam etmektense kendimi ortaya çıkarmanın daha samimi olacağını düşündüm.
Geçmiş. Ulan bir salak benmişim bu piyasada deyip hani anlık bir galyana gelip aşkım yaz bakalım hala attırıyorsa hani atsın bakalım deyip.
Böyle bitmiyor. Bu böyle bitmiyor. Boşuna oy yazmayın. Buradan BBL'den de müsaademi istemem gerekecek.
Öncelikle şununla başlayayım. Ben İzmir oyun fuarına Mercedes'le gitmiştim. Onu tamamen kız arkadaşımın doğum günü olduğu için arabayı kiralayıp beraber gittik. Yani tamamen kira, benim ne evim var ne bir arabam var, hiçbir şeyim yok.